Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Yepyeni bir Roblox videosuyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Skibi Tuvalet vs Kamera Adamların Savaşı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Tam tamına 4. bölümdeyiz ve geçen videoya 50 beğeni geldiği için bugün bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Bakalım şunların hepsinin sporunu çekeceğiz ve bakalım kamera adam olarak bu savaşı kazanabilecek miyiz? Bakalım arkadaşlar, şu an 4039 winimiz var ve yeni bir tane kamera adam geldi. Bakın şuna bakın arkadaşlar, göstereceğim size, durun. Aha bak bu geldi, 65 winde açılıyor. Oha, ben bunu nasıl açayım? Ben daha 4000 windeyim. Arkadaşlar bugün 5000'lik şu adamı alabiliriz. 6000'e bu testere adam var. 7000'e tekrar kamera kafalı bir adam var. Bakalım yapabilecek miyiz arkadaşlar? 5. bölümün gelmesini istiyorsanız bu videoya 50 beğeni bekliyorum tekrardan arkadaşlar. Hadi bakalım şuradan bir şey sat. Anam. Aha örümcekler geliyor. Bu ne oğlum? <laughs> Şuradan win satın al, şey alalım arkadaşlar. 3x win alalım 10 dakikalığına. Hadi bakalım. Hop. Al bakalım şunu ve aldım. Tamam arkadaşlar, şimdi win kasabiliriz. Koşalım bakalım. Aha bak örümcek doğdu lan. Oha. Arkadaşlar durun, şunu şifonunu çekeceğim. Lan bu ne? Gelme, vurma vurma vurma. Arkadaşlar öldürdü beni ya. Hop. Hepiniz gidersiniz lan böyle. Akıllı olun oğlum. Arkadaşlar bu adam çok fena ışık atıyor ve hepsini mahvettim. Şuna bak şuna, uça uça milleti tarıyor ya. Manyak arkadaşlar bu durum. Gelin lan buraya. Lan bana gelin, nereye gidiyorsunuz? Arkadaşlar şunlara bir tane ışık atalım. Hop hepsi gitti. Gel senin de şifonu çekeyim. Senin de şifonu çekeceğim. Hop tamamdır. Senin de şifonu çekeceğim. Hadi gel bakalım buraya. Arkadaşlar bayağı bir win veriyor ya. Bugün cumartesi pazar olduğu için 2 katı win veriyor bir de. Ben de 3 katı satın aldım. Bakalım bugün bayağı bir win kasacağız arkadaşlar. Tuvaletler nerede ya arkadaşlar? Çok az tuvalet var. Yeni tuvaletler doğsun hemen ya. Bindim arabaya. Bakalım arkadaşlar, şurada bir tuvaletler var. Hemen onları şey yapmam lazım. Onların şifonunu yok etmem <laughs> lazım. Gelin lan buraya bir tuvaletler. İn bakayım şu arabadan. Hop. Hadi görüşürüz. Sonra geri gelin, tamam mı? Hadi. Hadi bay bay. <laughs> 4303 winim var arkadaşlar. Bayağı bir win kastım. 311 oldu. Sen de git bakalım. Oy bayağı bir win kasıyorum lan. Arkadaşlar şunu da yok edeyim. Gel buraya, gel buraya. Hop. Tamamdır. Aha. Tamam. Arkadaşlar şimdi Wave 9 geliyormuş. Hemen onların yanına gideceğim. Nerede onlar? Biri yok etmiş hepsini. Olamaz. Olamaz arkadaşlar. Yok etmişler bunları ya. Altın şikibili tuvalet yok mu ya? Lan nerede bu şikibili tuvaletler? Arkadaşlar hepsini mahvetmişler ya. Aha. Vallahi geldi biri. Kaç canı var bunun? Hop tamamdır, yok ettim. Kaç win verdi arkadaşlar, göremedim. Yorumlara yazın. Bunlar çok win veriyor. Başka var mı öyle infected kameraman? Bak bak. Aha altın, bir tane daha altın. Oy arkadaşlar. Bu çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu. Gel buraya.
Hop. Hadi bay bay. O 100 100 veriyor lan. Gel lan senin de şifonu çekeyim. Gel. Gel. Hop hop tamamdır. Bin şu arabaya bakalım. Aha bir tane de altın. Arkadaşlar bu altın skibidi tuvaletler çok iyi ya. Bak 4631 var. Bakalım kaç verecek? 4711. 100'e yakın verdi. Vallahi çok iyi. Hadi bakalım. Devam devam. Bunları mahvetmeye devam. Bakalım şöyle bir. Aha bir tane daha altın var. Arkadaşlar şuradaki altını da alacağım. Şunları komple temizlesem mi ya? Gelin lan buraya. Hadi. Heh. Tamam. Dur. Altın gitmedi. Altın gitmedi. Tamam. Altını da çektim. Hop çok iyi arkadaşlar. Bir sürü winimiz oldu. Tamamdır. Bas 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 gaza bas gaza arkadaşlar. Aha bir tane daha altın gibi tuvalet var. Arkadaşlar yeni morfu açmama çok az kaldı. Gelin buraya. Gel lan buraya. Dur dur. Uzak dur benden. Heh. Bas bas bas. Lan ne oluyor? Gel lan buraya sen de. Şikibidi profesör. Sizin de şöyle aklınızı alırım he. <laughs> Tamam bu da gitti bu da gitti. Gelin buraya gelin buraya gelin buraya. Ha kendime çekebiliyorum harbiden. Sen de gel. Oğlum bu ne lan? Lan polis yürü git. Anam beni takip ediyor bu. Tamam. Bas şuna. Üçü gitti. Şunların da şifonu çekelim. Dur lan. Bas şifona. Oy hepsini mahvettim. Arkadaşlar sonunda 5000. 5000 win. Sonunda 5000 win. Morp. Hemen açayım şunu arkadaşlar. Bakalım ne geldi. Aç bakalım şunu. Bunun özel gücü ne acaba? Hadi. Aha. Lan bu ne? Aha bu bomba bırakıyor herhalde. Oy arkadaşlar. Ama bu bomba bırakıyor da bomba çok geç patlamıyor mu sanki bir tık? Arabaya bin, arabaya bin. Çok güçlü bu. Arkadaşlar bunu kimse patlatamaz. Vallahi çok güçlü. Bomba da atamadım zaten. Aşırı güçlüydü manyak. Bomba patla artık. Arkadaşlar bomba bırakıyorum. Bir sürü bomba bıraktım. Bir dakika bu böyle olmayacak. Benim bunlara stomp yapmam lazım. Nerede o? Bu muydu? Buydu, buydu, buydu. Hah. Tamam arkadaşlar. Dur bununla onları alırım ben. Aha aldım birini. Sen de gel. Sen de gel. Aha arkadaşlar bayağı bir temizledim. Bayağı bir temizledim. Bu çok güçlü. Bu aşırı güçlü. Gelin lan buraya. Hepiniz gelin. Arkadaşlar bunları etrafıma çekmem lazım. Ve stomp yapmam lazım. Hadi bakalım. Hadi böyle. Böyle gidersiniz. Böyle gidersiniz. Çekerim şifonunuzu. Hop seni de çektim. Tamam. Arkadaşlar bayağı bir win kastık buradan. 5400 oldum. Stomp yap, stomp yap. Aha o da gitti. Tamamdır. Arkadaşlar 5631 winim var.
Çok iyi bu. Çok iyi oldu. Hadi bakalım. Senin de sifonunu çekiyorum. Hadi görüşürüz. Skibidi dom dom tuvalet. Sıra sizde. Sıra sizde. Takip edin. Beni takip edin. Gelin böyle yanıma gelin. Lan DJ bana gel bana. Skibidi. Olamaz arkadaşlar. Neyse aldık şunları aldık. Çok iyi bu. Çok iyi. Hadi bakalım. Sıra şunlarda. Gelin buraya. Gelin buraya. Gel lan buraya. Sen de gel. Hop böyle beni takip edin. Böyle hadi bakalım. Böyle gidersiniz. Kolay. Kolaysınız lan. Kolaysınız. Arkadaşlar şu 3 katı benim bitmesine 10 saniye kalmış. Gideyim bir tane daha satın alayım. Aha 6000 oldum arkadaşlar. 6000 oldum. Bir de bu yeni şeyler geldi. Roket gibi dom diyor. Oha. Stomp yapsam ölmez bu. Bunu nasıl keseceğim? Oha arkadaşlar kocaman bu. Ben bunu nasıl keseyim? Roket atıyor bir de manyak. Vur şuna bir tane. Stomp yap. Stomp yap. Aha vallahi kestim. 6400 birim oldu. Oha. Arkadaşlar şu 6000'liğe bakalım hemen. Hemen 6000'liğe bakalım. Aha bu testere adam. Bakalım. Bu ne? Bunu döveceğiz herhalde. Oy güçlü herhalde arkadaşlar bu. Bakalım şöyle bir. Koş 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 koş. Aha, altın. Hayır altın benim olsun o. Gitti mi? Vallahi gitmemiş. Vallahi gitmemiş. Gel buraya altın tuvalet gel buraya. Oğlum ben alacağım onu, yürü git. Arkadaşlar peşinden koşuyorum hala. Aha vallahi aldım, çaldım adamı. Oy 750 vuruyor arkadaşlar, çok güçlü. Vallahi bu çok güçlüymüş. Bu testere adam, testere kamera adam çok güçlü arkadaşlar. Bakın hop 750 vuruyor. Vallahi çok iyi. Bir de hızlı hızlı vurabiliyoruz ya. O çok iyi olmuş arkadaşlar. 6500 winimiz var. 7000'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hepsine tek atıyorum. Şuna bakın. Tak tak vuruyor. Vura vura geçiyorum. Vura vura geçiyorum. 6695 winimiz var. Sana da vuracağım. Sana da vuracağım. <laughs> Tek attım. Vallahi tek attım. Şunları da temizleyeceğim arkadaşlar. Sonra o tekrar arka tarafa gideceğim. Hadi bakalım. Oy bayağı yüksek zıplıyormuş lan bu. Aa buradan sifonu çekebilirim. Hehe çok kolaydı. Vur şuna vur şuna. Sıra sende. Sıra sende. Aha. Buna niye vuramıyoruz? Hah vurdum arkadaşlar sonunda. Kocaman olduğu için vurmak zorlaşıyor. Ya şunun sifonu çekeyim arkadaşlar. Aha. Aha ne oldu? Yeni gibi tuvaletler doğdu de. Lütfen. Lütfen. Gelsin artık yenileri. Aha geldiler arkadaşlar. Gel buraya gel buraya. Altın tuvalet gördüm, onu asla kaçırmam. Koş koş koş. Arkadaşlar 7000 win sonunda. Hadi bakalım. Sonunda 7000 win. Gel buraya lan. Çok hızlısın sen. Hop. Aha 7000 olmadık lan. Niye olmadık?
Az kaldı ama az kaldı. 6999'da kaldım. Gel bakalım ikisine birden. 7000 7000. Bakalım arkadaşlar. 7000 binde bu açılıyordu. Buna bakalım nasıl bir şeymiş. Oha lan bu ne? Çok iyi bu. Yanıma gelin. Hepsiniz yanıma gelin. Hepinize birden bir şey deneyeceğim. Hepinize bir şey deneyeceğim. Gelin hepiniz gelin. Hop. Bas şuna. Oy! Arkadaşlar mahvettim. İki tanesi yaşıyor ama. Gelin lan siz de. Gel sen de gel, sen de gel. Tamamdır. Çok iyiymiş lan. Ama çok yavaş arkadaşlar. Durun arkadaşlar, bu çok yavaş. O yüzden önce şunu da kendime çekeceğim adamları. Hadi bakalım. Allah, testere adam. Yürü git. Arkadaşlar bu yeni geldi hatırlıyorsanız. Morfol, morfol. Hemen şu morfol. Nerede o? Nerede o? Bizimki nerede? Heh. Selamun aleyküm. Bas lan şuna. Görüşürüz. Arkadaşlar şu testere adama 2K vurdu. Neyse durun arkadaşlar. Önce bir şuna geçelim. Bu çok yavaş olduğu için. Gel lan buraya. Sen de gel. Sen de gel. Aha üçünü de kestim. 6787 ne lan? Arkadaşlar çok hızlı kastım. Başka gelen yok mu? Arkadaşlar 8007 winim oldu. Şuna bakın ya. Bayağı bir win kastık. Bakalım 8000. Aa 8500 açılıyormuş. Arkadaşlar 8500'de açılıyormuş o. Olamaz. Neyse dur ona almaya çalışacağım. 500 win kasmam lazım. Nasıl yapacağım onu? Hop 8467 winim var arkadaşlar şu an. Hadi bakalım. Gerçekten çok az kaldı. Hadi. Arkadaşlar şurayı komple temizleyeceğim. Vur şuna da. Hepsini tek atıyorum zaten. Çok güçlü bu. Vur şuna, vur şuna. Hepsine vur. Hepsine birer tane. Hepsine birer tane. İn lan aşağı in, aşağı in. Vuramıyorum. Heh. Tamam vurdum. 8531 olduk bile arkadaşlar. Ha yeni morf açtık. Bakalım. Çok merak ediyorum bu neymiş. Şuna bakıyorum. Hadi bakalım. Oy, şunu sonunda açtım arkadaşlar. Herkes bunu şey yapıyordu. Oynuyordu. Bayağı güçlü bir şeye benziyor. Bir de çok yüksek zıplıyorum, şuna bakın. Ama yavaş koşuyorum arkadaşlar. Neyse ben de zıplaya zıplaya gidelim. Zıplaya zıplaya. Hehe. Koş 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 koş. Işın at. Stomp yap. Yumruk at. Oy yok ettim. 8931 bin oldu. Arkadaşlar mahvettim lan. Vallahi mahvettim. Yok ettim. Gel buraya. Stomp yap.
Hehe, hadi görüşürüz. 9000 winim var. 3K vuruyor arkadaşlar. Bu neymiş lan? Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bugün bayağı bir win kastım arkadaşlar. 5000'e yakın win kastım. Bakın göstereyim size. En son şu adam açıktı. Bak kamera adam açıktı herhalde. 5000 winli aldık. 6000 winli aldık. 7000 winli aldık ve 8500 winli aldık arkadaşlar. Şimdi 10.000 win yapmaya çalışacağız. 1000 win kalmış zaten. Çok az kalmış. Bunu da başarırız arkadaşlar. Video beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi 50 beğeni bekliyorum arkadaşlar. 50 beğeni gelirse ertesi gün tekrar video atacağım. Pazar günü de oynayacağım ve kaç win'e gelmeye çalışacağım arkadaşlar? 14.000 win'e kadar oynamaya çalışacağım, tamam mı? Hadi beğenilerinizi bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.